Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Selamun Aleyküm. Allah'ın izniyle e, sudoku ilgilenirken çarpma işlemiyle ilgilenmem gerektiğini fark ettim. Sudoku'yu daha hızlı çözebilmek için e, çarpmadan da yararlanmam gerekiyor. Her basamağın hangi basamakla çarpılması gerektiğini düşünmemiz Allah'ın izniyle sudoku'yu daha iyi düşünmemizi, daha faydalı düşünmemizi sağlar Allah'ın izniyle. Sudoku'dan daha fazla verim almamızı sağlar Allah'ın izniyle. E, çarpma işlemi düşündüğümüzde, o çarpmadaki o enerji aldığımızda sudoku'ya da Allah'ın izniyle bir faydası olur. Allah'ın izniyle bunu fark ettim. Çarpmanın enerjisinin farkına vardım Allah'a çok şükür. Ee, sonra çarpmayı e, küp üzerinde çözmek istedim. E, seksen bir tane bölüm oluşturdum. Değiştirilebilir yani. Mesela beyaz yukarıdayken on sekiz bölüm, on beşi sayıyorum. Mesela sağı bir çevirdiğimizde yüz milyonlar çarpı yüz milyonlar basamağı. Sağı iki defa çevirdiğimizde ikinci işlem yüz milyonlar çarpı on milyonlar basamağı. Sağı geri aldığımızda, yani ileri değil de bu sefer geri alıyoruz. doksan derece geri çeviriyoruz. Bu sefer üçüncü işlem yüz milyonlar çarpı bir milyonlar basamağı öyle. Sağdan üç tane, soldan üç öyle. Sağ sol, ön arka yukarı beş. beş kere üç on beş. altı saymıyorum. altıdaki üç tane, onu belki daha az kullanırız diye. Beyaz, e, ortadaki beyaz nokta yukarıdayken on beş işlem. Sonra yeşil yukarı aldığımızda yine on beş işlem daha yapılır. otuz işlem. Böyle çarpmadaki dokuz basamaklı ile dokuz basamaklıyı çarparken dokuz kere dokuz seksen bir işlem olacak. Her bir renkten beş tane renkten on beşer tane işlem yapıyoruz. yetmiş beş ediyor. altıncı renk sarı yukarıdayken oradan da altı işlem yapıyoruz. seksen bir işlem. Yani e, çarpma işlemiyle e, küpü çözüyorum Allah'ın izniyle. Yani sudoku çözerken çarpmanın faydasını hissettim. O çarpma, yani çarpma işlemini yaparsak daha iyi sudoku çözebileceğimizi fark ettim. Yani sudoku'nun canlılığından daha iyi yararlanabiliriz. Yani çarpmanın ne kadar önemli olduğunun farkına vardım Allah'a çok şükür. Çok önemli bir e, farkına varma işlemim yani Allah'ın izniyle bunun farkına varmam. E, sudoku'ya hakimiyetimi inşallah artırır. Rakamları daha hızlı söyleyebilirim. Sudoku'yu daha hızlı çözebilirim. Yani çarpmadan yararlanırsak sudoku'da daha verimli olabiliriz Allah'ın izniyle. Bunun farkına vardım Allah'a çok şükür. Çok önemli bir konu benim için elhamdülillah. E, çarpmanın bu kadar fa- faydalı olduğunun farkına varınca Allah'ın izniyle dedim küp çözerken de çarpma işlemini yapayım dedim. Allah'ın izniyle işte e, küp, küpleri çözerken Bismillahirrahmanirrahim. Küpleri çözerken işte birinci basamak, ikinci basamak, yani basamak işlemlerine göre çarpma işlemleri yapıyorum. seksen bir işlem. Hangi numaralı işlem yaparsam o numaradaki basamak değerlerini çarpıyorum. E, şimdi çarpmayla küpe geldim. Sudokuyla küp yapıyordum. Şey, sudokuyla çarpma yapıyordum.
E, çarpma işlemini küpe aldım. Küple, küple çarpma yapıyorum. Bu sefer çarpmayı yapmasam bile Allah'a çok şükür çarpma yapmasam bile, çünkü çarpmanın faydasını hissettim artık. Çarpma yapmasam bile küple sudokuyu çözebiliyorum Allah'ın izniyle artık. E, küpün üzerine sudoku rakamlarını yerleştiriyorum. Küpü çevirdiğimde sudokudaki rakamlar nereye çevriliyor onu daha fazla düşünebiliyorum Allah'a çok şükür. üç senedir sudoku ile ilgileniyorum. E, ben iki sene önce de sudokunun üzerinde küp işlemleri yapmayı düşünüyordum yani. E, küpün üzerinde sudoku işlemleri yapmayı düşünüyordum. Küpü çevirdiğimde sudokudaki rakamlar nereye gidiyor falan düşünmüştüm bir ara. Yani bir süreliğine düşündüm, sonra devam ettiremedim bunu. Allah'ın izniyle şimdi sudokunun üzerinde çarpma yapınca, çarpmanın enerjisinden faydalan, farkına varınca çarpmanın enerjisinden Allah'ın izniyle bu sefer küple çarpma yaptım. E, küple çarpma yapmadan e, küple sudoku yapabiliyorum Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle. Yani çarpma işlemi Allah'ın izniyle sudoku ile küpü tekrar birleştirdi Allah'ın izniyle. Şimdi daha fazla düşünebiliyorum yani daha fazla yoğunlaşabiliyorum. İnşallah daha hakim olurum satranca, küpe de inşallah hakim olurum yani satranca e, sudokuya hakim olurken küpe de hakim olurum Allah'ın izniyle inşallah. İlk amacım sudokuya hakim olmak. Onu hızlı bir şekilde çözebilmek istiyorum. Zihnimden mesela on yedi rakamını biliyorum. İpucu, on yedi ipucu veriliyor. Onu seksen bire kadar dolduruyoruz. Onu zihnimden işte yapmak istiyorum Allah'ın izniyle. Hızlı çözmek istiyorum. Rakamların yerlerini hızlı söylemek istiyorum. Sonra onun simetriklerini oluşturmak istiyorum. Yani sudokuya inşallah hakim olursam oradan satrançta da başarılı olurum. Yani sudoku bayağı önemli Allah'ın izniyle. İşte sudokuyu çarpmayla yapınca bu sefer küpü de çarpmayla yapmaya başladım. Çarpmayı yapmadığımda bile küple sudokuyu birleştirebiliyorum Allah'ın izniyle. Yani küpün üzerinde sudoku yapabiliyorum. Yani önceden de düşünmüştüm küpün üzerinde sudoku yapmayı ama e, bir ay iki ay bir süreliğine düşündüm, sonra bilmiyorum bıraktım yani küpün üzerinde sudokuyu düşünmeyi. Şimdi Allah'ın izniyle tekrar düşünüyorum. Küpü mesela yukarıdaki yüzeyi e, doksan derece sağa çevirdiğimizde rak, rak, sudokunun rakamları nasıl değişiyor? Küpün sağ tarafını çevirdiğimizde rakamlar nasıl değişiyor? Yani bir daha tekrar düşünmeye başladım Allah'ın izniyle. Yani çarpma işleminden yararlanarak Allah'ın izniyle e, küpe tekrar hakim oldum. Küple sudokuyu inşallah tekrar birleştiririm. Bunlarla inşallah daha fazla düşünürüm. Hem küpü de zihnimden inşallah yapabilirim. O şekilde aşama kaydetmek istiyorum. Sudokuyu da inşallah hızlı çözerim. Satrançta başarılı olurum. Sonra Kur'an-ı Kerim'i ezberlerimi, Arapçamı daha da ilerletirim inşallah. Sadakalarımızın bu konularla ilgilenmek istiyorum. Sadakalarımızın. Selamun Aleyküm.